Ele alacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar ben de diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim şimdi iki yıl gibi bir süredir tam on üç tane kütüphane açtınız ve özellikle çocukların, gençlerin de hizmetine sundunuz. Bunun biraz ayrıntılarını paylaşır mısınız? Ee, nasıl bir projelendirme bu?
Evet, Fatih tabii İstanbul. Eski, eskilerin tabiriyle nefsi İstanbul, yani İstanbul olarak anılan yer. Biz de e, bu dönem e, seçildikten sonra geldiğimizde e, Fatih'te e, tabii en köklü eğitim kurumları Fatih'te, hem lise düzeyinde hem üniversite düzeyinde. E, böylece tabii söz, seçim öncesinde sözlerimiz vardı. Bir kütüphane kurduk, açtık. Sonra yoğun bir talep görünce ikinciyi açtık. Sonra baktık çok büyük bir talep var. üç, dört, beş ve şimdi on üç kütüphanemiz oldu. Bunlardan tabii bir tanesi çok büyük bir kütüphane. Yarın inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da teş- teşrifleriyle bütün bu gençlik projelerimizi, sadece gençlik projelerimizi, yani içinde kütüphanelerin olduğu ve e, spor merkezlerinde olduğu gençlik projelerini açacağız. Ve e, bu kütüphanemiz dört bin metre büyüklüğünde Fatih Merkez Kütüphanesi. Günde bin altı yüz ila iki bin yüz arası her gün öğrenci ağırlıyoruz. Toplam on üç kütüphanemizde e, günlük olarak altı bin civarı öğrenci ağırlıyoruz. Tabii rakamlar şu anda inanılmaz bir noktaya geldi. İki yıldır kütüphanecilik serüvenimiz Fatih Belediyesi'nde iki yıl. Şu anda iki yılı doldu. Yani üç yıllık belediye serüvenimiz var ama kütüphanecilik serüveni son iki yıl. İki yılda Fatih kütüphanelerine üye olan öğrenci sayımız dün itibariyle altmış sekiz bin sekiz yüz öğrencimiz, yani gencimiz Fatih kütüphanelerini kullanması için bir Suriçi kartımız var bizim. Suriçi kart üyesi ol, olmuş vaziyette. Bakın daha önemli bir veri. Bu gençler de e, bir ay içerisinde yaklaşık yüz kırk bin ziyaretçimiz oluyor. Yani bu altmış sekiz bin üyemiz yüz kırk bin sefer Fatih kütüphanelerini kullanıyor. Dolayısıyla aslında Fatih kütüphaneleri e, normal bir kütüphanenin dışında bir, yani bilgiyi depolayan, kitabı e, kitaba ev sahipliği yapan bir yerin yanında aynı zamanda gençlerin hem kaliteli sosyalleşme bir alanı, hem de ben benim şahsi olarak kütüphanelere yeni yaklaşımım, modern dönemde kütüphaneler aynı zamanda bu gençler için bir fırsat eşitliği projesi. Çünkü şu anda evler, diyelim ki Fatih'ten örnek vereyim. Fatih'te evlerin eski bir yerleşim olduğu için yüzde sekseni yaklaşık iki artı bir ve daha düşük evler. E burada gençler bir evde iki üç tane e, okuyan olduğunu düşündüğünüzde evlerde bu tür konforlu mekanlar, e, imkanlar yok. E, internet tabii imkanı da hakeza öyle yok. Şimdi biz gençlere çok nitelikli mekanlar ürettik.
Bu nitelikli mekanlarda e, gençlerimiz de e, sekiz otuz on iki, birçok kütüphanemiz sekiz otuz on iki arası çalışıyor. Ama Fatih'te bir kütüphanemiz ki yarın işte hı hı. Cumhurbaşkanımızın teşrifleri açılacak olan kütüphanemiz açıldığı günden beri e, yani resmi açılışını yarın yapacağız. Ama açıldığı günden beri e, pandemi sürecinde mecburi kapanan birkaç haftanın dışında hiç kapanmadı. yedi yirmi dört çalışan bir e, kütüphane düşünün. Gece saat on birden sonra kütüphaneye giriş olmamasına rağmen saat on birden sonra iki yüz iki yüz elli kişi içeride sabahlayan bir potansiyel var. Dolayısıyla gençlik e, e, gerçekten kendisine sunulan fırsatı da çok iyi değerlendiriyor.
Gençlere ayrı, çocuklara ayrı sanıyorum ki, değil mi?
Tabii
Şey, buradan yararlanabilmenin şartları neler?
hiçbir şartı yok. Şöyle, her kütüphanemizin bir statüsü var. Mesela bazı merkez kütüphanesi diyelim, on altı yaş üstü, yani lise üçüncü sınıf ve ondan sonraki e, skala ondan sonra serbest. Yani master düzeyinde, doktora düzeyindekiler de katılıyor. Bazı kütüphanelerimiz on yedi yaş üstü, Cerrahpaşa Kütüphanesi gibi. Bazı kütüphanelerimiz on üç yaş üstü ve iki kütüphanemiz dört ile on yaş arası. Çocuk kütüphanemiz var iki tane. dört ile on yaş grubu. Dolayısıyla her birisi ayrı skalada çalışan kütüphaneler. Kitap düzeyleri de öyle. Diyelim ki Cerrahpaşa ve Topkapı'daki kütüphanemiz buradaki tıp fakültesi öğrencilerin de sık kullandığı yer olduğu için oradaki kitaplarda tıp fakültesi öğrencilerine yönelik de çok ciddi kitaplar da var. Aslında şöyle, yani kütüphanecilik tabii hakikaten farklı bir alan ama biz e, klasik Türkiye kütüphaneciliğine e, farklı bir belki e, yaklaşımda getirdik. Ve gençler için ben şimdi şunu görüyorum. Niye çocuk gençler Fatih kütüphanelerini tercih ediyorlar? Aslında soru bu. E tamam, kitaba ulaşabiliyorlar. Kaliteli bir mekan var. Kapıdan girdiğiniz anda herkes eşit ve ücret yok. Ee, iyi bir sosyalleşme alanı yani e, e, aynı zamanda. Dolayısıyla gençler bu fırsatı gerçekten çok iyi değerlendirdiler. Benim bir yaklaşımım var. Şimdi biz en son geçen hafta Kültür Bakanlığı Kütüphane Haftası şu anda. Peki zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bu denk e, gelen şey de bu. E, Kütüphane Haftası ve biz geçen hafta Kültür Bakanlığı'nın Kütüphane Haftası dolayısıyla belli kişilere ve kurumlara ödüller oldu. Biz de yılın işbirliği ödülünü aldık e, kütüphanelerle beraber. Evet, burada da pek mütevazı davranmıyoruz artık. Niye mütevazı davranmıyorum? Şu açıdan. Çünkü bunu yaptığımız bir ekibimiz var. seksen kişilik bir ekibimiz var bizim kütüphaneleri yönettiğimiz. Yani temizlik e, elemanı kardeşlerimizden orada kütüphane sorumlusu olan kardeşlerimize kadar yoğun bir emek var. Ve Fatih Kütüphaneleri gerçekten gençler için, bunu benim söylemem belki belediye başkanı olarak şey karşılanabilir ama lütfen öyle bakılmasın. Fatih Kütüphaneleri gençler için, artık İstanbul'daki gençler için bir marka. Bakın altmış sekiz bin sekiz yüz üyeden bahsediyorum. Kim ne kadar kaldı, ne kadar giriş yaptı, çıkış yaptı. Bunların hepsi de kayıtlı sistemde.
Bir şey daha söylemem gerekir kütüphanelerle ilgili. Fatih Merkez Kütüphanesi, bakın bu çok önemli bir veri. Fatih Merkez Kütüphanesi şu anda belediye binası içinde bir kütüphane. Biz belediye binasında hiçbir dışarıdan yeni kiralama yapmadan, yani hiç kimseyi dışarı çıkartmadık ve yeni bir kiralama yapmadan aynı bina içerisinde dört bin metrekarelik bir alanı boşalttık ki en değerli yerini boşalttık. Onları diğer üst katlara arkadaşlarımızı, çalışma arkadaşlarımızı aldık. Yine önemli bir rakam vereceğim. Fatih Belediyesi'nde normal günde, yani beş gün çalışıyor belediyeler, altı yüz ila sekiz yüz hemşerimiz giriş yapıyordu. Yani işleri vesilesiyle toplam altı yüz ila sekiz yüz kişi giriyordu. Şimdi biz Mayıs ayından itibaren bu kütüphaneyi kurduk. Ee, bakınız Mayıs ayından itibaren şu anda Fatih Belediyesi'ne bu altı yüz sekiz yüz kişi yine giriyor. Ama aynı binada yaptığımız kütüphane ki o mekandan kazandık. bin altı yüz ila iki bin yüz öğrenci ekstra şu anda bu mekana kullanmış oluyor. Aslında bu bir optimizasyon açısından da, kamu binalarının kullanım açısından da e, farklı bir e, noktaya taşındı.
Hocam, e, şimdi başkanım şöyle, siz biraz daha böyle bir e, yapım aşamasına tekrar döndüğümüz zaman e, neyi amaçladınız ilk önce? E, anlattınız gerçi detayları ama bir kütüphane ötesine geçmek istediniz anladığım kadarıyla ve başarılı da oldunuz.
Evet.
Sizin ilk kafanızda beliren ne oldu bu kütüphanelere başlarken?
Şimdi tabii ben eski TOKİ başkanıyım. Bir de oradan başlayalım. Hepimizin bir hikayesi var. Mühendisim, TOKİ başkanıyım. Kendime ait bir müktesebatım var. Tabii işin açıkçası bunun bu noktaya geleceğini hayal ettim diyemem. Biz de bu bütün bu tecrübemizle beraber Fatih İstanbul'da doğduk, büyüdük. Fatih merkez bir ilçe. E, kütüphanelerle al, al, anılan bir ilçe geçmişte de, tarihsel süreçte de. İşte buraya bir kütüphane yapalım dedik. Fakat gençler gerçekten, yani biz bu işi yaptık ama bunu biz yaptık diyemeyiz. Gençlerle beraber bu işi yaptık. Ve gerçekten yeni bir kültür ortaya çıktı. Ee, bizim başlangıç noktamız birkaç kütüphane yapmak üzereydi. Bugün geldiğimiz nokta, bakın on üçteyiz. Hayır, durmadık şu anda. Muhtemelen yıl sonuna kadar on beş ya da on altı kütüphanemiz olacak. Çünkü bizim şu anda iki tane projesini yaptığımız, hazırladığımız konsept var. Nereye kadar bu işleri yapacağız?
Onlar nerede olacak peki Sayın Başkan?
Onlar da yine Fatih'in içerisinde. Birisi Haliç Caddesi e, civarında, birisi de Silivri Kapı tarafında. Birisi Çocuk Kütüphanesi, yine farklı bir konsepttir. Birisi de Haliç Caddesi üzerinde bir konseptimiz olacak. Dolayısıyla biz Fatih'in geçmiş yıllarda maalesef e, uzun bir dönemdir Fatih markası e, bir e, merkez ilçe olduğu için bazı işte kötü şeylerle de anılıyordu. İşte Fatih'te şu gasp oldu, şu oldu, bu oldu. Tam da Fatih'e yakışan şey Fatih, bunlarla anılması gerekir. Fatih tarihsel misyonu gereği de olarak kütüphaneleriyle, medreseleriyle, eğitim yuvalarıyla ve bu tür fonksiyonlarla e, anılması gerekir. Sevindirici olan şey ne? Bakın altmış sekiz bin üyemiz var diyorum. sekiz yüz üyemiz var. Bunun yarıdan biraz fazlası Fatihli değil bunlar. Fatih, Fatih dışındaki İstanbul'un diğer ilçelerinden geliyorlar. Dolayısıyla Fatih merkez bir ilçe olma özelliğini bu manada taşımış oluyor. Dolayısıyla burada hani biz ne yaptık sorusu, biz aslında yeni bir yol açtık ama beraberce gençlerle beraber gerçekten Türkiye'de yeni bir kütüphanecilik, yeni bir sosyalleşme alanı, yeni bir şey beraber hediye ettik Türkiye diyebiliriz.
Peki size geri dönüşler nasıl oluyor şimdi çocukların ve gençlerin?
Bakın bunu, bunu kendi kendimi şimdi burada kendi kendini övecek birisi pozisyonda olamam. Ama ben gençlerle gerçekten söylüyorum, her yerde karşılaştığımda bu altmış sekiz bin kişiden bahsediyorum. Müthiş bir geri dönüş alıyorum gençlerden. Bırakın gençleri, normalde bir esnafa giriyorum veya bir hanımefendiyi bir pazarda gördüğümde gençlerimiz, bu yavrularımız, çocuklar, onlar artık ailelerini etkileyerek onların anne babaları bana sitayişle bahsediyorlar görmeden. Çünkü gençler bir hakkı teslim etmem lazım. Şimdi bize bir ödül verdiler. Demin onu söyleyecektim aslında. Bir ödül verdiler. Ben orada da söyledim. Bu ödülü aldım. Teşekkür ederim. Arkadaşlarımız adına aldım. Ama samimiyetle söylüyorum bunu. Bir şey olsun diye değil, jest olsun diye değil. Bakınız, herkesin bir kuşak tartışması yaptığı bir dönemdeyiz değil mi? İşte Z kuşağı olumsuzluklarını bahsediyoruz. Dört tane de evladı olan birisi olarak söylüyorum. Gerçekten Türkiye gençliği bu kütüphaneler vesilesiyle bir sefer daha gördük ki kendilerine sunulan doğru imkanları müthiş derecede e, pozitif değerlendirdiler. Dün, bugün kütüphanemiz hazırlık yaptığı için kapalı. Dün kütüphanemizin önündeki her gün hemen hemen bu tür manzara karşılaşırsınız. Bir an aşağı indiğimde yüz on yedi kişi kapıda merkez kütüphanenin içerisinde. İçeride dört yüz kişi var. Kapıda da yüz on yedi kişi sıra bekleyen öğrencimiz vardı. Demek ki gençler orada iki saat beklemeyi bile göze alıyorlar. Dolayısıyla aslında kütüphaneler bize hem bir sevinç kaynağı oldu belediyecilik anlamında, hem de gerçekten benim gençlikle alakalı yani umutsuzluğum yoktu ama umudumu çok artıracak işler de oldu. Dolayısıyla gençleri tebrik etmek lazım bizden ziyade.
Sayın Başkan, hedef ne peki, bu şekilde gidecek mi artarak?
Biz şunu istiyoruz. Şimdi Fatih dediğim, bizim Fatih'e bir yaklaşımımız var. Biz Fatih'i biraz da geçmiş müktesebatımız planlama üzerinden geliyor. Fatih kültür üzerinden planlamayı düşünüyoruz. Ve bizim aslında son iki yıldır yapmaya çalıştığımız şey, yani Fatih'i planlamayı düşünüyoruz ama Fatih'i kültür üzerinden planlamayı düşünüyoruz. Dolayısıyla Fatih'te bu yavrularımız, bu nitelikli çocuklar, gençler Fatih'in sokaklarında dolaşınca inanıyoruz ki Fatih'in yüzü bir başka olacaktır. Tabii biz burada işte bir Davutpaşa Medrese gibi bir şeyimiz var. Bu kütüphanelerin bir başlığı da bu. Biz bir medreseyi şu anda sadece ve sadece yüksek lisans ve doktor öğrencilere tahsis ettik. Bakın bu medrese e, İstanbul'da okuyan yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin e, onlara has bir kütüphane gibi şu anda gelip çalıştıkları bir mekan haline çevirdik. Yine Zeyrek'te bir akademi kurduk. Bu kütüphanelerin içinde değil ama bu akademide yine yüksek lisans ve doktora yapan öğrencilerimizin olduğu. Biz bir kültürel muhit inşa etmeye çalışıyoruz. Yani kültürel muhit inşa etmek sadece fiziki bina inşa etmek anlamına gelmez. Kültürel muhit inşası için hem fiziki mekan gerektirir hem de orada bir başka farklı bir duygunun, bir atmosferin orada yayılması gerekir. Ama bunun hepsinin olması için e, insan faktörü gerekir. Yani buraya nitelikli insanların, doğru mu? Eğitimli insanların, bir felsefesi olan insanların gelmesi gerekir. Toparlamak gerekirse, şimdi biz, e, tabii ben AK Parti'nin belediye başkanıyım ve ben ilk günden beri var olan, e, yerelde, yerel meclislerde bulunmuş, işte son buraya gelmeden önce beş yılda Türkiye'yi gezmiş, TOKİ başkanı olarak hizmet etmiş birisi olarak söylüyorum. Biz Türkiye'ye çok büyük iyilik yapmış bir siyasi hareketin mensuplarıyız, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde. Ve Türkiye gerçekten yeniden inşa edildi. Bakın, benim dönemde sadece yapılan hastane iki yüz altmış altı elli iki bin yataklı hastane yapıldı Türkiye'de beş yılda sadece TOKİ vasıtasıyla. Şimdi buradan bakıldığında inşa konusunda okullar, hastaneler, köprüler, yollar, birçok hizmet yapıldı. Şimdi benim şahsi kanaatim, Fatih ile ilgili söyleyeceğim şey, şimdi inşa ve ihya dediğimiz bir süreç vardır. İnşayı yaptık. Ee, İnşallah Fatih için ihya edeceğiz. İhya ne demek? Yeniden hayat vermek demek. Şimdi Fatih'te de kültürel mirasın birçoğu ayağa kaldırıldı. Hı hı. İnşallah bu e, kütüphaneler, medreselerin asli fonksiyonlarına döndürülmesi, vakıf eserlerin asli hangi amaçla vakfedilmişse o amaçlara uygun kullanımı e, vesilesiyle inşallah Fatih'i tekrar hep beraber, ben edemem, tek, hep beraber ihya edeceğiz. Tekrar Fatih'e hayat vermeye çalışıyoruz. Bizim asıl e, ne yapmak istiyorsunuz sorunun cevabı, inşadan ihyaya bir süreci e, dönemimizdeki takipçisi olmak istiyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan yayın konuğumuzdu. Konuğumuzu uğurlayalım, ardından haber başlıklarımıza devam edelim.